Düşmeye çok müsait bir soru. Kenarları tam sayı olan bir tane çeşit kenar üçgenimiz varmış. Hemen çiziyoruz. A, B, C diyelim. Kenarlarıma X, Y diyorum. En uzun kenarda on iki diyor. Arkadaşlar üçgen eşitsizliğimizi kullanmak zorundayız. Nedir o? X eksi Y mutlak değer içerisinde on ikiden küçük. Tamam, çok güzel. Burası kaç yapabilir? on ikiden küçük on bir olsa. on bir olsa. on bir olması için kenarlarından birine on iki, birine bir vermek zorundasın. Ama çeşit kenar diyor. O yüzden bunu veremezsin. Peki hocam onun bir değil de on olsa, şurayı sildim artık. on olsa, on olması için on bire bir vermen gerekiyor. Tamam, on bir, bir, on iki. Arkadaşlar üçgen eşitsizliğine aykırı değil mi bu? Neden? biri araya al. on ikiden bir çıktı, on bir çıktı, bir topladım. yirmi üç. E bu da olmadı. Hmm. Peki dokuz olsa, dokuz olması için on bire iki bakalım. on bir, iki, on iki. Olur mu? Olur arkadaşlar. Demek ki x eksi y dokuz olabiliyormuş. Bize ne istiyor? Bu iki kenarın arasındaki fark en fazla kaç olabilir? Herhangi iki kenar diyor arkadaşlar. Herhangi iki kenar. Yani on iki ile iki en büyükle en küçüğü baz alırsam fark en fazla on olabilir. Burası kaç yapabilir?